Efendim şimdi de kadın erkek ilişkilerini konuşacağız. Çiftler arasındaki iletişim problemlerini konuşacağız. Bakalım neden evlendikten sonra çiftlerin değiştiğini düşünüyoruz. Konuğumuz psikolog Hatice Ertuğrul. Kendisiyle Adana üzerinden, Adana'dan bağlanıyor çünkü bize bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz Hatice Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bu Adana sıcaklığında bize bağlandığınız için ayrıca teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz de sıcaklarla boğuşuyoruz.
Allah yardımcınız olsun diyelim. Bugün çiftler arasındaki iletişim problemlerini konuşacağız.
Teşekkürler.
Kadın erkek ilişkilerini konuşacağız sizinle. Sizce kadınlar ve erkekler yapı olarak birbirine benziyorlar mı?
Maalesef hayır, benzemiyorlar. Çünkü kadın değerlilikten beslenen bir varlık ve mozaik düşünen, kendini ifade ederken sürekli konuşan ve konuşarak rahatlayan bir varlıktan bahsediyoruz. Ve mozaik düşündüğü için de kadın bir sorunla karşılaştığında bütün parçaları birleştirmeden ve onu çözmeden olayla ilgili rahatlayamayan bir varlık. Ve en nefret ettiği şeylerden birisi de bir olayla karşılaştığında karşı taraftan eleştiriliyor olması ve ona soruları soruluyor olması. Çünkü burada yaptığı şeylerden birisi şudur: kadın olaya tamamen bütüncül bakar. Bütüncül baktığı için de kendisini tam anlamıyla bütün taşları, yani puzzle gibi düşünün. O taşların hepsini, o puzzle'ın hepsini birbirine yerleştirmeden, şey yapmadan kesinlikle olayın çözümlenmediğini düşünür. Ve bu yüzden de kendiyle ilgili değersizliğini kaybeder. Tabii burada o yüzden erkek olarak baktığımızda da şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Erkek dediğimiz varlıkta tamamen güç üzerinden beslenen ve susarak rahatlayan, stratejik düşünen, analitik düşünen bir varlıktan bahsediyoruz. Ve erkek güçten beslendiği için sorunları çözdüğünde kendini güçlü hisseder ve bununla ilgili olarak da sorun çözerken de kendinin yalnız kalmasını ister. Bu konuyla ilgili konuşmak istemez, kendisini kenara çeker, birazcık nefes alayım, soruna bir bakayım ve neden sonuç ilişkisi kurarak sorunu çözüm olarak olaya bakar. Ve siz bir tarafta konuşarak rahatlamaya çalışan bir varlıkla diğer tarafta yalnız kalarak rahatlamaya çalışan bir varlığı aynı ortamın içine koyuyorsunuz ve diyorsunuz ki onlara, Siz birbirinizle anlaşın. Bir taraf mozaik düşünüyor, bir taraf lineer düşünüyor. Bir taraf değerlilikten besleniyor, bir taraf güçten besleniyor. Ve birbirlerine tabii ki anlamadıkları sürece ve bunları keşfetmedikleri sürece haliyle sizin de dediğiniz gibi o evlilik esnasına geldiğimizde birbirleriyle ilgili sorun yaşamaya başlıyorlar. Çünkü bunların böyle düşünüyor olmaları ve böyle yaşıyor olmaları onların sorun çözme sistemlerini de maalesef negatif yönde etkiliyor. Bunları bildiğimizde, bunları kabullendiğimizde aslında karşı tarafa bu şekilde davranıyoruz ve bu da bizim ilişkimizi daha sağlıklı yaşamamızı sağlıyor. Bizim için kadın ve erkekte iletişim çok önemli ve o iletişimin çok önemli olduğu için de bunları bilirsek eğer, bir erkek bunu bilirse kadına değerlilik üzerinden hareket eder ve kadın sorunla karşılaştığında konuşarak rahatladığını bildiği için kadını dinler. Kadın da erkeğin hani susarak rahatladığını bilirse bir sorun olduğunda onu yalnız bıraktığında ve onun susarak rahatlamasına izin verdiğinde zaten sorun çözümlenmiş olur.
Şimdi bütün çözüm yöntemlerini konuşacağız, çözüm yollarını konuşacağız ama önce bir soruna odaklanalım.
Evet.
Çünkü sorunu bilirsek çözümü çok daha rahat olur, daha kolay olur diye düşünüyorum. Çiftlerde eş rollerine baktığımız zaman size en çok hangi problemle geliyorlar? En çok hangi sorunla karşılaşıyorsunuz?
Şimdi tabii ki bunu kadın ve erkek olarak yine baktığımızda en çok karşılaştığımız sorun şu, özellikle partner olduktan sonra kadın bize şunu söylüyor, ben karşı taraftan değerlilik hissini alamıyorum, beni önemsemiyor, beni dinlemiyor veya işte benim gönlümü hoş edecek şeyler bana söylemiyor. Erkekten de duyduğumuz şey şu, bana sürekli işte şikayette bulunuyor, şunları yapmıyorsun, bunları yapmıyorsun diyor ama ben aslında erkek olarak, partner olarak üzerime düşeni yapıyorum diyor. Tabii ki burada şey çok önemli, karşımıza çıkan şöyle bir şey de var. Şimdi biz insan olarak kimliklerden oluşuyoruz. Yani kişiliğimiz kimliklerden oluşuyor ve bu kişiliğin içinde eş kimliğimiz var, evlat kimliğimiz var, arkadaş kimliğimiz var, ondan sonra anne kimliğimiz var, baba kimliğimiz var, iş kimliğimiz var ve bu eş kimliğimizin tüm kimliklerle uyum sağlaması gerekiyor ve aynı zamanda da kadın ve erkek kimliğimiz var. Kadın ve erkek kimliğinde birbiriyle uyum sağlaması gerekiyor. Eğer bunları uyum sağlatamazsak o zaman sağlıksız bir ilişki olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki burada karşılaştığımız en büyük sorunlardan birisi ciddi anlamda iletişim problemleri. İkinci olarak cinsel problemler. Üçüncü olarak çocuklar üzerinde ebeveyn olarak aynı düşünce tarzında ya da aynı ailelerden gelmedikleri için kültürel anlamda çok ciddi sorunlarla karşılaşıyoruz.
Tabii ki bu sorunlar bölgesel olarak da çok değişkenlik gösteriyor. Bölge olarak bunun içine tam anlamıyla işte Akdeniz bölgesinden biriyle Karadeniz bölgesinden birisi evlendiğinde kültür anlamında ciddi bir karmaşa yaşayabiliyorlar. Veya İç Anadolu ile Akdeniz evlendiğinde veya Batı ile evlendiğinde, çünkü biz Doğu'ya indiğimizde ya da Akdeniz'e indiğimizde daha biz olarak yaşayan bir toplumuz.
Hı hı.
Batı'ya gittiğimizde daha ben olarak yaşayan bir toplumuz. Şimdi siz toplum olarak bir kadın olarak ya da bir erkek olarak tamamen ben olarak yaşayıp sonra bir anda bizim çok önemli olduğu bir ailenin içine giriyorsunuz. Haliyle burada uyum sağlama sürecinizde ciddi sıkıntılar yaratıyor. İşte orada da eş kimliği olarak bakmamız gereken şey şu: biz eş kimliğinde ne istiyoruz ve beklentilerimiz neler ve karşı taraf bununla ilgili bize neler verebiliyor. Tabii ki bunları karşılandığında sorunlarımız çözümlenmiş oluyor ama bunlar karşılanmadığında ciddi anlamda karşımıza marital dediğimiz, evlilik sorunları dediğimiz sorunlar ortaya çıkıyor. Ve maalesef ki sonunda bir takım işte hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak şiddetle karşı karşıya kalabiliyoruz. Yani bu kadın veya erkek oluyor olması çok bir anlam değiştirmiyor aslında, bir şeyi fark ettirmiyor. O yüzden burada biz eş kimliğinde birinci değerlerimizin tam anlamıyla zarar görmeden ilişkiye devam ettirebildiğimiz sürece sağlıklı bir evlilik yaşayabiliyoruz.
Hı hı.
Veya karşı tarafı olduğu gibi kabul ettiğimizde yine sorunlarla karşı karşıya kalmıyoruz. Ama burada kadınların mozaik düşünmesinden bahsederken şuraya da sanırım atlamamak gerekiyor. Kadınların burada yaptığı en büyük, yanlış demeyeyim de atladığı şeylerden birisi şu. Biz kadınlar şunu yapıyorlar, karşı tarafı erkeği değiştirebileceğini ve değiştirmek için de uğraşma yoluna gidiyor. Ve haliyle bir tarafa doğru erkek burada ne yapıyor? O ilk aşık olduğu süreçte evet biz üzerinden olaya bakıyor. Fakat evlendikten sonra ya da ilişki başladıktan sonra bene döndüğü için artık bu şeyin bizim önemi arka plana gidip kendisi öne çıktığı için bir süre sonra haliyle o kadının başta değişmeye eğilimli olan partneri değişmemek için set koyuyor.
Hı hı.
Ve bu sette haliyle sorunlar yaşamamıza neden oluyor. En büyük yanlışımız buradan kaynaklanıyor aslında. Karşı tarafı olduğu gibi kabul ettiğimiz sürece ilişki içinde herhangi marital bir sorunla çok fazla karşı karşıya kalmıyoruz. Kalıyor olsak bile en azından çözüm yolları için ne yapabileceğimiz konusunda kendimize sorular soruyoruz veya bununla ilgili yardımlar alıyoruz.
Peki şimdi karşımızdakine olduğu gibi kabul ettik diyelim. Şimdi aslında bütün kadınlar sevgi bekliyor, erkekler saygı bekliyor bakıldığı zaman. Karşımızdakini de olduğu gibi kabul ettik. Ama şimdi programın başında dedik ki iletişim problemlerinde en sık karşılaştığımız şey kadın beğenildiğini duymak istiyor. Kadın ilgi görmek istiyor. Erkek de sürekli olarak uyarılmaktan rahatsız oluyor. Nasıl yapacağız peki? O sorunları nasıl çözeceğiz? Bir taraf ilgi beklerken bir tarafta o ilgisini beklediğini dile getiren kadına diyor ki sen sürekli sorun çıkartıyorsun. <laughs> Nasıl çözecekler?
Evet.
Çünkü bu şu an her evin içinde olan bir problem bence evliliklerde.
Evet, bunun için bir sürü çözüm yollarımız var. Bir şöyle, burada üzerinde duracağız. İletişimle ilgili sıkıntı yaşadığımızda, iletişimde biz insanlar, kadın ya da erkek olmaksızın hepimizin temsil sistemleri var. Nedir bu temsil sistemleri? Biz iletişim kurarken ya görsel olarak, yani görsel iletişim sistemimiz var, ya işitsel iletişim sistemimiz var ya da dokunsal var.
Hı hı.
Şimdi bizim burada görsel miyiz, işitsel miyiz, dokunsal mıyız, bunlar çok önemli. Şimdi bir görselle bir işitsel iletişim kurarken görsel gördükleri üzerinden kendinin anlaşıldığını düşünür ya da anladığını düşünür. İşitsel konuştuğu üzerinden ya da duyduğu üzerinden anladığını ve anlaşıldığını düşünür. Dokunsal da duygular üzerinden ve sokularak bunu yapar. Şimdi siz görsel bir insanla dokunsal bir insanı aynı eve koyduğunuzda birisi gördüklerine inanıyor ve gördükleri üzerinden hayatını yönetmeye çalışıyor.
Hı hı.
Diğeri duyguları ve karşı tarafa dokunduğu, sokulduğu kadar bu ilişkinin iyi olduğunu düşünüyor. Eğer biz bunları bilirsek bunlara göre hayatımızı şekillendiriyoruz aslında. Yani karşı tarafın bunu bizi sinir etmek için ya da bizi irite etmek için yapmadığını biliyoruz.
Hı hı.
Burada şöyle bir şey de çok önemli. Görselle işitsel kavga ediyorlar diyelim. Haliyle görsel karşı tarafın beden diline ve yüzüne odaklanıyor. Yüzüne bakıyor mu, gözüne bakıyor mu, nasıl hareket ediyor, bunlar onun için çok önemli. İşitsel de tam anlamıyla duymakla ilgileniyor. Yani kulağına eğiyor ve onu işitmek istiyor. Haliyle şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Görsel şunu söylüyor. Ya suçlu olduğun için yüzüme bakmıyorsun veya beni kale almadığın için yüzüme bak.
Eyvah, doğru.
Halbuki diğer taraf işitsel olduğu için sadece onun söylediklerinden bir şeyi kaçırmamak için kulağını eğiyor ve onu dinliyor. Onun için önemli olan beden dilinin ne olduğu ya da yüzünde ona ne ifade ettiği değil. Önemli olan sözcüklerle karşı tarafa ne verdiği. O yüzden bizim için temsil sistemlerimiz çok önemli ve iletişim kurarken de çok önemli.
Hı hı.
Sadece partner ilişkimizde değil, Hayatımızın her yerinde çok önemli olan bir şey. Biz terapi yaparken de bunlara dikkat ederek yapıyoruz. Çünkü karşı tarafın temsil sistemi neyse onun üzerinden iletişim kurmamız gerekiyor. Veya çocuklara bir şey öğretirken öğretmen arkadaşlarımızın da bunlar üzerinden iletişim kuruyorlar ve öğrenmelerimiz de bunun üzerine.
Hı hı.
Bu yüzden iletişim sorunlarının aslında çok büyük bir temel nedenlerinden birisi biz karşı tarafın ya da kendimizin temsil sistemlerini bilmediğimiz için, yani görsel miyiz, işitsel miyiz, dokunsal mıyız bunu bilmediğimiz için karşı tarafla konuşurken karşı tarafın ne demek istediğini anlayamıyoruz eğer aynı kanaldan değilse.
Hı hı. Peki o özellikle görsel mi, işitsel mi, dokunsal olduklarını nasıl anlayacaklar?
Yani
Sizin gibi bir uzmandan yardım mı almaları lazım yoksa evde kendi kendilerine yapacakları testlerle anlayabilirler mi?
tabii ki anlayabilirler. Mesela görseller bir şeyi anlatırken sürekli görsellik üzerinden anlatırlar ve gördün mü derler. En büyük özelliklerinden birisi de kısa cümleler kurarlar.
Hı hı.
İşitseller tam anlamıyla konuşma üzerine kurarlar hayatlarını ve ses üzerine kurarlar. Dokunsallar da duygu ve temas üzerine kurarlar. Yani sokulmak üzerine kurarlar. İşitselle dokunsal kavga ederken ne oluyor? İşitsel bir şeyi anlatmaya çalışıyor ve karşı taraf dokunsal da ona sokulmaya ve duygusundan bahsediyor ve bunu genellikle de davranış üzerinden yapar.
Hı hı.
Zaten hani partnerinizle ilişkinize baktığınızda, tartışmalarınıza baktığınızda birazcık hani ipuçları kendilerine verebilirler. Onun dışında hani dünyaya baktığımızda Türk milleti genelde dokunsaldır. İngilizler işitseldir, Amerikalılar da görseldir. Zaten o yüzden Amerikalılar işte film sektöründe çok başarılılar, İngilizler de müzik alanında çok başarılılar.
Peki son olarak çiftlere neler tavsiye edersiniz? Hemen onu da sorayım. Şikayetçilerse birbirlerinden.
Çiftlere şunları tavsiye ederim. Birbirinizle iletişim kurarken bizim için çok temel kaynaklardan birisidir. İletişim kurarken eğer bunlar üzerinden karşı tarafı anlamaya çalışırsanız kendi üzerinizdeki yükü atarsınız. Bir kere olaya ben üzerinden bakmamayı, biz üzerinden bakmayı öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü ben üzerinden baktığımızda karşımıza şu çıkıyor. Benim için bencillik olarak bunu yaparım ama biz üzerinden bakarsam ilişki üzerinden bakarım. Ve bu sefer de karşı tarafın ilişkimiz için ne yapacağımı kendime sorduğum için daha sağlıklı cevaplara giderim ama ben üzerinden bakarsam ben ne yaparım diye sorarım. O zaman da sağlıksız, ben mutlu olmak için ne yaparım diye sorarım. O zaman da sağlıksız tarafa gideriz. Burada diğer taraftan ben biz dengesinde unutulmaması gereken bir nokta daha var. O da şu.
Hı hı.
Eğer beni çok bastırıp tamamen biz üzerinden de ilişkiye bakarsak bir süre sonra ben patlıyor. Yani egomuz patlıyor. Çünkü sadece karşı tarafı ya da bizi beslemek için bir şeyler yapıyoruz.
Bundan dolayı bunu yapmamamız gerekiyor veya tamamen ben üzerinden gidersek bu sefer bizi unutuyoruz.
Hı hı.
O da çift olmamızı engelliyor. O yüzden
O zaman hem ben dili hem biz dili dengeli bir şekilde burada çiftlere kullanmak düşüyor.
ben biz dengesini evet olmamız gerekiyor.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir yayındı gerçekten benim için de. Çok güzel bir sohbetti. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.